Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim yine. Bugün hamurdan güveç yapacağız sizinle. Beraber onu hazırlayacağız. Böyle nasıl görünüyor? Harika görünüyor arkadaşlar. Şöyle bir kapağını da açayım. Dumanı üstünde. Arkadaşlar misafirlerinize, kendinize güzel, tam misafirlik, davet sofralarınıza yakışacağını düşündüğüm için yaptım. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar bugün sizinle hamur güveç yapacağım. Çok güzel oluyor görseliyle, yapımıyla sizinle onu paylaşacağım. Tavamı aldım ocağa arkadaşlar. Burada dört yüz gram kuşbaşı etim var. Onu öncelikle koyuyorum. Böyle bir ağzını kapatayım. Bir kavrulsun. Burada bir tane havucum var. Bir büyük baş soğanım var. Kırmızı kapya biberim var. üç dört diş sarımsağım var. Burada dört yüz gram mantarım var. Burada baharatlarım var. Kekik, kimyon, karabiber. Bir kaşık salçam var. Tuzum, yağımı zaten koyacağız arkadaşlar. Bu bir kavrulsun. Ondan sonra burada da hamurunu yapacağız arkadaşlar. O kavrulana kadar biz hamurunu yapalım. Şöyle yeri biraz açalım. Burada altı su bardağı unum var arkadaşlar. Klasik su bardağıyla böyle koyuyorum. Görseliyle, kendisiyle çok güzel. Sizinle paylaşayım istedim. Çok güzel olduğunu fark ettim. Unumu koydum. Buraya şimdi maya koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Fazla koymuyorum. Tuzunu da şöyle ilave ediyorum. Bu fazla mayalanmayacak zaten. Arkadaşlar. Buraya iki kaşık da hamuruna yağ ilave ediyorum. Kaşığım temiz, bir şeye vurmadım. Burada da suyum var. Şöyle yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Bismillah. Etimiz kavrulana kadar biz bunları halledelim.
Arkadaşlar etimiz de güzel suyunu çeksin, kavrulsun. Ben bu hamura devam edeyim. Ondan sonraki aşamalarda görüşürüz. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Ağzını kapatayım, onu da kenara alayım. Şimdi tavamıza bakalım. Etimiz de bir güzel suyunu çekti. Kavruldu hemen hemen. Şimdi malzemelerini koyalım üzerine. Arkadaşlar buraya yağsını koyalım. iki yemek, üç yemek kaşığı kadar. Kendi suyunu çekene kadar ağzını kapalı tutarsanız hemen çabuk pişiyor arkadaşlar. Şimdi buraya havucunu, soğanını koyalım. Bir güzel kavrulsun. Sarımsağını da bu arada atayım. Biberini biraz sonra koyacağım. Arkadaşlar soğanla havuç biraz kavrulsun. Ondan sonraki aşamada görüşürüz. Arkadaşlar soğanımız, havucumuz da bir güzel kavruldu böyle. Bakın. Burası çok güzel koktu. Arkadaşlar şimdi mantarını koyuyorum. Buradaki biberleri koyuyorum. Tencerem biraz tavam dar geldi. Arkadaşlar üzerine de bu saydığım baharatı, salçasını koyuyorum. Bir güzel karıştırayım. Ağzını kapatayım, pişsin.
Arkadaşlar bir güzel kavruldu. Güzel oldu. Altını kapatayım. Bir soğumaya bırakayım. Yaparken hamur güveçlerimizi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi kapatayım ağzını. Soğusun. Arkadaşlar hamur güvecimi hazırlamaya başladım. Böyle mandalina kadar yumak aldım arkadaşlar hamurdan. Böyle. Buraya birkaç tane yaptım arkadaşlar, bakın. Ben biraz küçük istedim. Porsiyonu birkaç tane fazla olsun. Şimdi bunu açıyorum. Siz büyüklüğünü ne kadar yapmak istiyorsanız hamurunuzu yumağınızı ona göre alırsınız. Büyük küçük sizin elinizde. Hamur da dinlendi, ne güzel açıldı. Bakın bu kalınlıkta arkadaşlar. Böyle. Ben böyle cam kaseye koyuyorum ortasına. Elinizle çökün. Harcınızı iyice soğutun. Sıcak koymayın. Şöyle. İki kaşık yeterli. Uçlarını arkadaşlar tutun elinizle. Şöyle pile yapar gibi içe doğru böyle katlıyorsunuz. Her tarafını bir araya getirelim. Şöyle iyice sıkıştıralım arkadaşlar. Elinizle. Şu fazlalığı alacağız zaten. Şöyle elinizle kopartın. Onu da iyice yapıştıralım. Bakın nasıl oldu? Güzel oldu arkadaşlar. Buraya koyayım. Bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar inşallah yeterli olmuştur. Üzerini süslerken görüşürüz. Arkadaşlar süslemeye başladım. Güveçlerim nasıl olmuş? Harika oldu. Arkadaşlar böyle bir büyük beze aldım. Açtım. Böyle krem şanti sıkacağıyla böyle kapak yapıyorum. Sonra burasıyla açıp Böyle. İçine düşüyor zaten. Onu üzerine kapatacağız. Burada küçük küçük hamurları böyle şey yaptım. Elimle böyle alıp kenarına kıvrım yapmak için elimizle şunu şöyle bir kenara alayım. Arkadaşlar. Açtım böyle. Elimde sürtüp böyle hamur keseceğine geri onu ikiye bölüyoruz. Kıvıracağız. Başka bir şey yok zaten. Şöyle. Boyutlarını zaten siz ayarlarsınız. Şimdi buraya koymak için arkadaşlar böyle ıslatalım. Üstüne zaten kapak koyacağız. Kenarlarına da kıvrımlarını koyacağımız için şöyle bir suyla ıslatıyoruz. Sonra zaten yumurta sarısı süreceğiz. Arkadaşlar. Kıvrım yaptığımızı elimizde böyle şöyle alttan biraz destekleyelim. Böyle. Bunu da kapağı olarak böyle koyuyoruz. Sonra şuraya da az su ıslatayım. Su ıslatmazsanız tutmaz. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel oldu. Ben böyle yapmaya devam edeyim. Sonra üzerine yumurta sürerken görüşürüz. Arkadaşlar güveçlerim bitti. Nasıl olmuş? Harika oldu. <laughs> Ben çok beğendim. İnşallah her zaman yapmayı düşünüyorum. Burada bir tane yumurtanın beyazı var arkadaşlar. İçine bir yemek kaşığı süt koyuyorum. Şöyle bir onunla şey yapayım, özleştireyim. Burada susam var. Çörek otuyla karıştırdım. Haşhaş tohumu var arkadaşlar. İsteğe göre onlarla süsleyeceğim. Şöyle bir güzel yumurtanın sarısıyla böyle her tarafına gelecek şekilde yapalım.
Nasıl görünüyor? İnşallah beğenirsiniz, yorum atarsınız. Arkadaşlar. Normal güveçlerde de yapmıştım arkadaşlar. Onları da bakar beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Çok güzel paylaşımlarım var. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Fırınımı da açtım. altı yüz derecede yüz seksen dereceye ayarladım. Zaten içi piştiği için arkadaşlar kırk dakika yeterli olur herhalde. Ayarlayacağım. Paylaşımlarımı beğenir misiniz? Beğeniyorsunuz mu arkadaşlar? Mutlaka yazarsınız. Yapmamı istediğiniz bir yöresel yemek varsa onu da yaparım. Hangi bölge olursa olsun arkadaşlar, ben ille bir bölgenin yemeğini yapmıyorum. Ben her sevdiğim bölgenin yemeklerini yapıyorum. Hoşuma giden ne varsa mutlaka yapıyorum. Böyle güzel oldu. Şimdi burada çörek otuyla susam var. Şöyle atayım. Birkaçını ondan koyayım, birkaçını ondan koyayım. Güzel olsun. Siz atmayabilirsiniz ama güzel ya. Böyle daha gösterişli olur. Mutlaka misafirlerinize, kendinize yapın arkadaşlar. Birkaç tane de şöyle çörek otu atayım. Çörek otu dedim de arkadaşlar, haşhaş tohumu. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir.
Küçük küçük tencereler hamurdan. Gösterişi bile çok güzel arkadaşlar. Yapmaya da değer. Denemeye de değer. Arkadaşlar şimdi ben bunu fırına koyayım. Pişenden sonra görüşürüz. Arkadaşlar hamur güveçim pişti. Bir tanesini çocuk aldı, dayanamadı. <laughs> Onu aldığı için bir tanesi eksik. Nasıl görünüyor? Harika oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.